Revitdaşlar, e, şu çalışmayı bu videoda e, birlikte görelim. Öncelikle e, duvar üç yüz milimle başladık. Şuradan dikdörtgen bir e, duvar çiziyoruz. Duvarımızı delete edip buraya başka bir duvar e, yerleştiriyoruz. Duvarımızı iki yere kopyaladık. Duvarlarımızın cross section'ları tamamı e, vertical durumda. Biz şimdi şurada e, şu duvar grubunu seçip bunların cross section'larını slanted e, hale getirip bir açı da verelim bunlara. Mesela biraz abartılı olsun istiyoruz. E, kırk beş derece. Apply dedik. üç e, boyutta bakıyoruz. Eğimli duvar haricindeki diğer duvarlarımız içeriye doğru e, giderken eğimli duvarımızın e, dışarı gittiğini görüyoruz. Onu da eksi kırk beş yaparsak onun da içeriye gittiğini göreceğiz e, burada. Dolayısıyla e, bu duvar, şu bizim e, vertical çalıştığımızı slanted duruma getirirsek e, böyle bir e, duvar elde ediyoruz. Şurada da tam bunun tersini çalışalım. Vertical'ı slanted hale getirelim ve burada da eksi kırk beş derece verelim. Ee, yuvarlak olan kısmında artı kırk beş yapacağız onu. Aksi takdirde unpin dedik. Ee, aksi takdirde e, bu duvar içeriye doğru yatacaktır. Şunu da eksi işaretini kaldırarak e, slanted olarak dışarıya doğru kırk beş derece olarak e, yatırmış olduk. Yani burada ne yaparsanız yapın, eğer e, çok e, bariz bir şekilde bir e, üst üste gelme yoksa slanted olayını becermeniz mümkündür. Şu duvarlarımızı seçtik ve burada Vertical e, durumuna getirdik. Plana geçtik. Şu duvarımızı biraz daha farklılaştırıyoruz. Diyorum şöyle bir şey yaptığınızı düşünelim ve burada e, bütün duvarları slanted olarak e, Properties altında cross section e, vertical'dan slanted'e çevirelim ve bir açı verelim, on beş derece gibi mesela. E, ve üç boyutta bakalım karşımıza ne çıkmış. E, evet, e, şu duvarlarda e, işte içeriye yatırmamız gerekir. E, ters işaretle şunları da seçtik. Şunları seçtik. Bir de şunu seçtik. Bunların işaretlerini eksi yaptığımızda e, şu hariç bunu atlamışız. E, duvarlarımızı içeriye yatırmış olduk. Aynı şekilde dışarıya da yatırmak mümkün. Yani söylemek istediğimiz şey şudur. Ee, şöyle çok keskin yer, şeyler olmadığı sürece bunları yatırmamız mümkündür. Duvarlarda ters olarak e, çalışalım. Ee, eksi on beş dedik mesela. Bu sefer e, şu duvarlarımız yatarken şunlar e, çalışmadı. E, bunları artı on beşe getirdiğimizde artık e, duvarlarımız e, e, son şeklini aldı. Revitdaşlar.